Evet arkadaşlar, bahçemizin sürülmesini sağladık az önce. Köyümüzden Hüseyin abimiz geldi. Sürüm işlemlerini gerçekleştirdi. Traktörüyle 3 kez tarlayı geçti. Yabani otlar vardı. Otları temizledi. Otlar temizlendikten sonra tekrar kırıcıyla üzerinden geçti. Ben şimdi birazdan göstereceğim size. Tamamen toprak üzerindeki kayalaşmış toprak parçalarını tabiri caizse un gibi yapacak şekilde bir alet getirmeye gidiyorum. Şimdi onu bekliyorum. Bakın burada malzemelerimiz var. Az önce merkeze gittim. Damla sulama malzemelerini aldım. Şu görmüş olduğunuz 30 metrelik plastik boru. Bu boruyla vanadan suyu tarlaların ortasına götüreceğim aslında. Yani şöyle söyleyeyim ben. Vananın olduğu yerdeki toprak çok hoş değildi. Birazdan göstereceğim zaten. Bakın burada 400 metrelik damla sulama borumuz var. Onun haricinde şöyle bulaşık deterjanı aldım. Boruları daha rahat montajını yapabilmek için. Burada birazdan bunları tek tek göstereceğim burada. Bakın burada bütün şeyler var. Aparatlar var. Burada boru sonlandırmaları, işte musluklar. Bunların hepsini ayrıntılı birazdan göstereceğim. Malzemelerden ben sayayım size. Bu boru kangal boru. Şöyle 12 metrelik bir 32'lik boru aldım. Bunu biraz sertti boru. Taşlarla uçlarından sabitledim. Şu anda boru kendine geliyor. Düz bir hale alacak. Daha sonra bu borunun belli noktalarında delme işlemi yaparak damla sulama vana çıkışlarını yapacağız. Hepsini ben tek tek göstereceğim size. Evet, borunun fazlalık kısımlarını kestim. Bakın şurada göründüğü gibi şöyle şu bir fazlalıktı. Yani şuradan hesapladım aslında. <clears throat> Şöyle bakın. Şu kısım tam ağaçların dibine geliyor. Buradan su girişini yapacağız. Zaten şuradan vanamız da burada yakın. Su girişimizi buradan yapıp son tarafa da sonlandırma tapamızı takacağız. Şimdi bundan önce şu elimde görmüş olduğunuz aparatla vanaların girişini kangal boru üzerine açacağım. Girişini açtıktan sonra girişlere silikon takacağız. Bu silikonu taktıktan sonra buralara vanalarımızı yerleştireceğiz ve ilerleyeceğiz. Şu şekilde delikleri 70 santim aralıklar veriyorum. Şu baştan su girecek. Conta. Şuralara conta.
70 santim. Evet. Delme aparatımızla şöyle sıkıca bastırıyoruz. Bakın şöyle. Çok rahat bir şekilde. Hiç zorlamıyor. Hop çıktı. Evet, bir yandan da tarlamız şu anda düzleştiriliyor toprak. Bu işlem bittikten sonra bakın burada gördüğünüz gibi şu elimde görmüş olduğunuz contaları şu şekilde deterjanla etrafını şöyle yapıyorum. Bakın çok basit. Şöyle bir kere şuradan bir yan çeviriyorum. Ters çeviriyorum. Bakın böyle de gevşek oluyor böyle. Örnekteki gibi. Bakın buraya yani tek elimle yapamayacağım ama sadece şöyle göstermek amacıyla bunu buraya bir şekilde bakın şu şekilde şöyle çok rahat bir şekilde giriyor zaten. Contayı taktıktan sonra. Evet. Bu böyle. Evet, karkas borumuzu tarlamızın ortasına getirdik. Bu kısımdan aşağı, yani bu borudan aşağı kısmı ekim yapacağım. Bakın buradan 70 santim aralıklarla vanalarımı taktım. Şu şekilde. Şöyle. Açık. Şöyle kapatabiliyoruz. Evet, şimdi damla sulama cihazımızı montajını yapacağız. Boruları deliyoruz. Hortumların, damlama hortumlarının sonlarını tıpa takıyoruz. Bu şekilde. Böyle. Evet, şimdi suyu verdik. Buradan buralar kapalı. Suyumuz geliyor. Sadece buraya verdim. Gördüğünüz gibi damla sulamamız başladı. Buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle şöyle çekeyim. Bakın şöyle. Bakın böyle çok verebiliyoruz veya damla damla akmasını da şu şekilde yapabiliriz. Evet.
Damla sulamamız hazırdır. Gayet güzel damlama yapıyor. Evet, son durumda damlama sulamayı tamamladık. Şöyle görebilirsiniz. Evet, gayet güzel çalışıyor. Vay. Damlamalar güzel damlatıyor. Ayarlanabiliyor. Evet. Şu şekilde ta başa kadar gidiyor. Evet, şimdi fidanları ekeceğimiz çukurlara koyun gübresi atıyorum. Koyun gübresi fidanlar için oldukça faydalı bir gübre. İlk sulamayı açtım. Açmış olduğum çukurlarımı bir suladım. Toprak bir gevşedi. Daha sonra koyun gübresi atıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Koyun gübresinden sonra fidanları dikeceğim. Tekrar bir can suyu vereceğim. Can suyu verdikten sonra zaten sulama sistemini otomatik olarak ayarladım. Akşam saat 19'da 15 dakika çalışacak. Bir de sabah 5'te 15 dakika çalışarak bu gördüğünüz alandaki fidanları sulayacak. Evet, şimdi domatesleri ekiyoruz. Evet, araya mısır da attık. Şöyle iki boşluk, üç boşluk mısır atıyorum. Böyle domateslerimizi dikmeye başladık. Sen niye akıllı durmuyorsun? Sen benim domateslerimi neden eziyorsun? Hı? Neden? Hı? Domateslerimi niye eziyorsun sen? Bak oradaki domatesleri ben onlara uğraştım, böyle damla sulama yaptım. Hepsini eziyorsun. Sonra geliyorsun üstüme atlıyorsun. Olmaz ki yani. Ha, bir de gidiyorsun üstüne basıyorsun. Olmaz. Bir daha görmeyeyim, tamam mı? Yapacağım bir daha. Ha? Yapacak mısın? Söz ver bakayım. Bir daha görmeyeyim, tamam mı? Bak ellerim çamur hep. Gördün mü? Hadi bakayım. Hadi git. Git eve git. Hadi bakayım. Hadi eve git.